Var. Yani o olaydan sonra hala bir şey arıyor. Ya bırak ya. Yeter.
Hatayspor'la oynayacak Fenerbahçe. Kupadan elendi. Tabii eleştiriler oldu. Şimdi Hatayspor maçı. Arada konuşmuştuk ama biraz daha netleştirelim birkaç cümleyle. Alayım sizden.
Geçen hafta da konuştuk. Maçtan sonra da Fenerbahçe maça hiçbir şekilde hazırlanmamış. Kadro yanlış, oyun planı yanlış. Ankaragücü'nün Galatasaray maçındaki o orta saha, o yumuşak takımının karşısına çıkacağını sanıp orada enteresan bir kadroyla çıktı ve Ankaragücü sağlam oynadı, kompakt oynadı, agresif oynadı ve zaten o İsmail Hoca'nın <clears throat> yakalandığı taktiğinin çözdü herkes. Şimdi Okan Hoca da o preste düşüşte, az önce ne diyorum?
B planı C planı anlamında.
O presin düşerse Okan Hoca zor durumda kalırsın. Şimdi İsmail Hoca orada yakalandı. Sana çat çat iki tane önde baskıyı yaptın mı işin zor. Ve çıkamadı, yapamadı. Ankaragücü çok hak ederek, iyi oynayarak, birçok pozisyona girerek işi çok iyi de bir skorla hak ederek turu geçti. Emre Belözoğlu'na kızıyorlar. Onları ben o işlere takmıyorum. Yani o işler iyi işler değil ya, güzel şeyler değil. Herkes işine baksın.
Üzülmüş çok ya, o anlamda söyledim.
Ama şunu sana söyleyeyim.
Hatay mı?
<laughs> Hatay Spor tabii çok zor maç bekliyorum ben. Bak yani Türkiye'nin en iyi geçiş takımlarından bir tanesi. Bu ara çok düşüşte Hatayspor ama yani eğer Ankaragücü gibi oralarda birebir baskıları doğru yapıp çabuk çıkarsa, ki çabuk çıkışı çok iyi yapan oyuncuları var. Fenerbahçe için zor bir maç düşünüyorum ben. Artık bundan sonra hepsi zor yani.
Zor mu? Sen zor mu diyorsun? Zor maç.
Zor maç. İsmail Kartal'ın artık belli başlı net hamleleri yapması gerekiyor. Bir kere Fred'in durumu nedir? Oynayacak mı, oynamayacak mı? Çok fazla konuşuluyor. Ben olsam %100 sağlıklıysa oynatırım. İkinci bir Fred sakatlığı sezonun geri kalanında sakatlanacaksa ben olsam oynatmam. Ama Krunic, İsmail orta sahasından, yani Krunic mevzusundan artık hocanın %100 kopması lazım. Ferdi'yi kendi yerine koyması lazım. Sol beke koyması lazım. Mutlaka ama mutlaka stoperde Becao ne durumda bilmiyorum ama tekrardan oyunu önde kabul etmesi lazım. Çok fazla derine geliyor Fenerbahçe, eskisi gibi değil. Yani Çağlar çok hep diyorum, çok büyük oyuncu ama
Hem de kadroyu verelim, değil mi?
Becao üzerinden Becao'nun oyunuyla, Becao Djiku oyunuyla şu anki oyun bir değil.
Tabii ki. Muhtemel 11'i verin. O başkaydı ya.
Çıkamıyorlar çünkü ön tarafa. O yüzden de burada şimdi Mert Hakan hala Krunic gözüküyor mu? Krunic mesela hiç
Ya hala ne parantezi ya.
gözükmemesi bile lazım bence Krunic için.
Ya ne parantezi Krunić'i ya. O iyi de o.
Çağlar Oosterwolde.
Doğru. Doğru bir tercih.
Hı-hı.
Çünkü ya Fırat şeysiz, Çağlarsız oynayamaz.
Yo, ben onu demiyordum.
Arkada çabuk, Oosterwolde de çabuk ve arkadan oyun kurmada doğru bir ikili bu.
Ben hücum alanını daraltma kısmında Djiku Becao çok santrada duvar gibi durup dar alanda oynadı Fenerbahçe. Tekrardan o oyuna yaklaşması lazım diyorum. Mevcut kadro bu. Zaten zor maç tabii ki. Kolay maç yok. Ben de zor maç olacağını düşünüyorum. Ama kazanmak zorunda. Derbi bile etkileyebilecek bir maç. Ben sana söyleyeyim. Ya burada olası bir puan, burada puan kaybederse Galatasaray başka oynar.
Ya şimdi,
Tabii kontrollü oynar, farklı oynar.
tabii. Kazanırsa başka, kaybederse başka diyor.
Kazanırsa da baskı.
Tabii kazanırsa da bir baskı olacak ama yani şöyle yani hani
Çok şey maç bu ya. Fenerbahçe her maçı final ya bu saatten sonra.
yani ben Galatasaray'ın ama şöyle hani dediğine katılıyorum ama Galatasaray öyle çok fazla oyun planını şeklini değiştiren bir takım değil.
Ben sana söyleyeyim, geride olduğu için.
Yine hep topa sahip olup pres karşı presi yapmak isteyecektir ama ne olursa olsun yani hocanın tahtaya yazdığı şey düdüğe kadardır.
Doğru. Puan kaybında kontrollü oynar.
Düdük çaldı mı oyuncu da kontrol.
Hı hı.
Yani oradaki o kafalar tabii ki dünün hesabını yapacaktır yani.
Bakalım ne olacak? Var mı ek Fenerbahçe ile ilgili?
Yok. Bu stresi yönetebilmesi önemli.
Hı hı.
Çünkü o şampiyonluk stresi Fenerbahçe'nin hakikaten dengesini de oyununu da o kırılganlık bozmuş vaziyette. Bozuyor. Bunu çok net hissediliyor.
Her puan kaybında, her kötü skorda oluyor.
Evet ve puan kayıplarının çok büyük kısmı kendi sahasında yapıyor. Deplasmanda kaybetmiyor.
Evet.
Bu da enteresan bir istatistik. Çünkü kendi sahasında bir şeyler, kendi sahasında daha efektif oynamak zorunda. Şimdi burada oynadığı oyun, burada çok fazla oyunun önemi yok. Burada kazanmak önemli deplasmanlarda ama kendi sahasında aynı zamanda iyi oyun bekleniyor. Daha fazla topa sahip olsun, daha fazla atak yapsın. Burada yine deplasmanda oluyor. Deplasmana çıkıyor olması avantaj.
Hı hı.
Ama bu şampiyonluk stresini mutlaka ama mutlaka Fenerbahçe'nin bir şekilde yönetmesi lazım. Çünkü 2 puan geride gidiyor ve 2 puan değil mi? 2 puan geride gidiyor ve burada her maçı final.
Doğru.
Çünkü bir tane artık kaybettiğinde ve Galatasaray kazandı, puan farkı 5 oluyor ve sen Seyrantepe'ye gideceksin. O yüzden senin artık Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bence Galatasaray puan kaybedene kadar hiç puan kaybetme hakkı yok.
Fenerbahçe'nin zor maçları var.
Zor, zor, zor.
Ya hepsinin zor.
Daha Trabzon var, Trabzon maçı var.
Bundan sonra ya şöyle Fenerbahçe'deki tabii Fenerbahçe'deki şöyle yani bir küçük şey yani dün Karagümrük maçında Galatasaray'ın o yenilgisi belki Fenerbahçe'ye bir hani bir moral getirmiş olabilir.
Trabzon deplasmanı değil mi? Trabzon deplasmanı vardı. Oradan da Trabzon'a bağlı Barış abi.
Bak Galatasaray'da yeniliyor yani şöyle bir şey. Galatasaray hep içeride kazanıyor kazanıyor o yüzden. Şimdi Trabzonspor'a gelince
Beşiktaş'ta Trabzonspor'da artık böyle bir toparlandılar ya. O anlamda.
evet yani o da var. Tabii Trabzonspor tur çok önemliydi.
Yani ama Onuachu'yu kaybetti.
Evet.
Yani o çok, yani Umut da sakatlandı o maçta. Umut da maşallah iyi oynuyor. Çok uzun süre oynanmadı. Şans vermediler ona. Tabii en hazır antrenörler en hazır halini yakalamak isterler. Burada Trabzonspor için bundan sonrası çok önemli.
Alanya maçı.
Yani Başakşehir maçından birkaç kelime yani çok söylersek çok etkili oynadı Trabzonspor yani orada. İyi oynadı ve son 15 dakikaya kadar etkiliydi ama orada da tabii hem Başakşehir'le hem de Alper Ulusoy'la karşılaştı. Yani çocuğun kolu kırıldı. Yani penaltı vermediği pozisyonda çocuğun kolu kırıldı. Düşünebiliyor musunuz? Sizin VAR'ın başınızdaki VAR'ı yöneten kişi düşün yani bu yani. Adamın kolu kırıldı çocuğun. Yani şimdi ben ondan sonra diyorlar ki işte sen hakemlere falan filan. Yani şimdi Alanya maçına geçersek tabii Trabzonspor için Fatih Tekke'yle Fatih